Çocuklar hadi çabuk olun. Misafirler gelmek üzere. Yoksa bu çiçekler hala burada mı? Sen ne yapıyordun? Burada neler oluyor hiç anlamıyorum ben.
Senin yüzünden az daha görümcenin zerdeçal tepsisi düşüyordu. Bu uğursuzluk demektir.
Teyze, sen ne zamandan beri böyle şeylere inanıyorsun? Sizin çok anlayışlı bir aileniz var. Hatta hizmetçiye bile aileden biri gibi davranıyorsunuz. Sen böyle bir şeyi nasıl düşünürsün? Hiç anlamadım.
Merhaba dünürüm. Onun söylediklerini hiç dinleme. <laughs> Sen benimle gel.
Şila canım al. Erkek tarafının zerdeçalı da geldi. Bizim ailemizde zerdeçal ilk olarak geline sürülür.
Tamam.
İlk zerdeçalımı Rac abimle Sarita yengemin sürmesini istiyorum.
Enişte, çok yakında ben de senin karın gibi olacağım.
Gerçekten mi? İlginçmiş. İyi olabilir.
Rohan, kardeşim benim hayatımdır. Ben Şila'yı çok seviyorum. Onu üzeyim deme. Olur mu lütfen? Yoksa sana kötü yüzümü gösteririm. Sarita, peçete var mı?
Hemen getiriyorum.
Sana daha önce de Sarita'nın şüphelendiğini söylemiştim.
Sarita, baksana. Dur lütfen. Sen bulamayabilirsin. Ben şimdi birini göndereceğim.
Rohan, sizin evinize ilk gelişim değil. Bulurum ben. Sen merak etme.
Kacri nerede? Eğer bugün onu bulursam beni kimse durduramaz. Ne Rohan ne de annesi. Bütün gerçeği öğreneceğim. Alo?
Evimde bir şey mi arıyorsun Sarita? Hiçbir şey bulamazsın. Ne kadar ararsan ara, boşuna. Senin yerinde olsam törene katılırdım.
Konuştun mu? Raj ve Sarita oraya varmış mı?
Evet, varmışlar ve tören başlamış. Ama
Ne oldu?
ben senin gelininin meraklı gözlerinden hiç hoşlanmıyorum. Gözleri sürekli oğlumun üzerinde dolaşıyor. Kendini kontrol edemiyor. Durup dururken saçma saçma davranıyor.
Ben onu hemen geri çağıracağım. Ona öyle bir ders vereceğim ki hayatı boyunca hiç unutmayacak. Telefonu ver. Utanmaz. Aptal şey. Oraya bizi rezil etmeye mi gittin ha? Evliliğinde mutlu değilsin diye şimdi de kızımın mutluluğuna gözünü diktin öyle mi? Utanmaz. Damadımı gözetlemeyi bırak artık, tamam mı? Tören biter bitmez hemen buraya geleceksin. Hadi kapat. Al telefonu. Sizi bir daha rahatsız etmez.
Çok teşekkür ederim.
<laughs> Hadi gel, içecek bir şeyler alalım hadi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.